Kıymetli izleyenler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programımızda bugünkü konumuz Cuma gününün fazileti ve Cuma namazının sünneti. Rabbimiz Cuma suresinde şöyle buyurmaktadır. Cuma namazı kılınınca yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan isteyin. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Cuma suresinin 9. ayetinde Cuma ezanı okununca işi gücü bırakıp Allah'ı anmak üzere Cuma namazı kılınması gerektiği belirtilmektedir. Okuduğumuz ayette de Cuma namazını kıldıktan sonra herkesin tamamen serbest olduğu, dilediği şekilde hareket edebileceği ifade edilmektedir. Ayet-i kerimenin devamında Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz buyruğu, Cuma namazı kılanlara bir hatırlatma ve uyarı mahiyetindedir. Rabbimiz bizlere siz cuma namazını kılmakla bir görevi yerine getirdiniz. Artık dağılıp gidebilirsiniz ama kendinizi büsbütün dünyaya kaptırmayın. Kalbinizi devamlı, canlı ve uyanık tutun. Cenab-ı Hakk'ı her fırsatta anıp zikredin. Böyle davranırsanız Allah'ın rızasını kazanabilir ve dolayısıyla kurtuluşa erebilirsiniz buyurmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu ve yine o gün cennetten çıkarıldı. Hadis-i şerifte üzerine güneş doğan gün ifadesiyle bütün günler kastedilmekte ve Cuma'dan daha hayırlı bir günün bulunmadığı anlatılmaktadır. Günler birbirinin aynı olduğu için aralarında bir fark bulunmamaktadır. Günleri birbirlerinden farklı kılan şey o günlerde meydana gelen olaylardır. Cuma gününü değerli yapan da ibadetler içinde en büyük öneme sahip olan Cuma namazının o gün kılınmasıdır. Cuma günü Müslümanlar cuma namazı kılmak maksadıyla bir araya gelir, beraberce ibadet edip Allah'a kulluklarını arz eder, dua ve niyazda bulunurlar. Nasıl ki Ramazan ayların sultanı ise Cuma da günlerin sultanıdır. Efendimiz aleyhisselam hadiste Cuma günü meydana gelen üç önemli olayı haber vermektedir. Bunlar Hz. Adem'in o gün yaratılması, o gün cennete konulması ve yine o gün cennetten dünyaya indirilmesidir. Müslümanlar Cuma'nın faziletini bilmeli, iyilikler ve ibadetler yaparak bugünü değerlendirmelidirler.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadiste Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bir kimse güzelce abdest alarak cuma namazına gelir, hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse iki cuma arasındaki ve fazla olarak 3 günlük daha günahları bağışlanır. Kim hutbe okunurken çakıl taşlarıyla oynarsa boş ve manasız bir iş yapmış olur. Bir başka hadiste Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Büyük günahlardan kaçınıldığı sürece 5 vakit namaz ile 2 cuma ve 2 Ramazan aralarında geçen günahlara kefaret olur. Peygamber Efendimiz ilk hadis-i şerifte cuma namazının önemine işaret etmekte, bu namazı usulüne uygun olarak kılan kimsenin 10 günlük günahının bağışlanacağını müjdelemektedir. Resulullah Efendimiz cuma ibadetinin biri bedeni, diğeri de ruhi olmak üzere iki şartından söz etmekte, bedeni hazırlığın sünnetlerine ve edeplerine uygun olarak abdest almak, ruhi hazırlığın da cuma hutbesi okunurken hiçbir şeyle ilgilenmeden ve kimseyle konuşmadan hutbeyi dinlemek olduğunu belirtmektedir. Hutbe okunurken konuşulan her gereksiz söz, yapılan her manasız iş bu önemli ibadetin sevabını kaybetmeye yol açar. Her iki hadis-i şerifte belirtilen farz ibadetlerin küçük günahların affına vesile olmasıdır. Buna göre bir insanın bir vakitten öteki vakte kadar kıldığı 5 vakit namaz, cuma namazı ve samimiyetle tuttuğu Ramazan orucu bir diğer farzın yapılacağı zamana kadar işlenen küçük günahların bağışlanmasına imkan vermektedir. İnsanoğluna sunulan böyle bir imkan, Cenab-ı Hakk'ın kulunu ne kadar sevdiğinin ve iki cihanda bahtiyar olması için ona büyük fırsatlar verdiğinin en güzel delilidir. Belirtilen küçük günahların bağışlanması, büyük günahlardan sakınma şartına bağlıdır. Büyük günahların bağışlanması ya samimi bir tövbe ile veya Cenab-ı Mevla'nın lütuf ve keremi ile mümkün olur. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Cuma gününde bir zaman vardır ki şayet bir Müslüman namaz kılarken o vakte rastlar da Allah'tan bir şey isterse Allah ona dilediğini mutlaka verir. Resul-i Ekrem Efendimiz o zamanın pek kısa olduğunu eliyle göstermiştir. Bir diğer hadiste o vakit imamın minbere oturduğu andan namazın kılındığı zamana kadar olan süre içindedir buyurmuştur. Cuma gününe büyük değer kazandıran özelliklerden biri de duaların geri çevrilmeyeceği mübarek bir vaktin bugün de bulunmasıdır.
Cenab-ı Hakk'ın kullarına olan sayısız lütuflarından biri de onlara böyle fırsatlar vermesidir. Cuma günü duaların kabul edildiği bu değerli vaktin ne zamana denk geldiği ashab-ı kiramı da meşgul etmiştir. Ebu Burde bu vaktin imamın minbere oturduğu andan namazın kılındığı zamana kadar olan süre içinde olduğuna dair bir hadis rivayet etmiştir. Müslümanlar camide oturup hutbeyi dinlerken namaz kılıyormuş gibi sevap kazanırlar ve bu değerli zamanı manen uyanık ve şuurlu olarak geçirmelidirler. Bir diğer hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Günlerin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatu selam getiriniz. Zira sizin salatu selamlarınız bana sunulur. Peygamber Efendimiz Cuma gününü günlerin en faziletlisi olduğunu belirttikten sonra kendisine özellikle Cuma günü daha fazla salatu selam getirmemizi emir buyurmaktadır. Getirdiğimiz salatu selamlar Efendimiz'e sunduğumuz birer hediyedir. Cuma günü çok faziletli bir gün olduğu için Resulullah Efendimiz'e bu mübarek günde sunulan salatu selamlar diğer vakitlerdeki salatu selamlardan daha kıymetli, sevabı da daha çoktur. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Biriniz cumanın farzını kılınca ardından 4 rekat namaz daha kılsın. Peygamber Efendimiz cumanın farzından sonra 4 rekat namaz kılmayı ümmetine tavsiye etmiştir. Bir diğer hadiste cumanın farzından sonra mescitte hiçbir namaz kılmadığı, evine gidip orada 2 rekat namaz kıldığıdır. Hanefiler cumanın farzından sonra önce 4, sonra 2 rekat sünnet kılmayı daha uygun görmüşlerdir. Bu namazlar evde de camide de kılınabilir. Herkes durumuna uygun olanı yapabilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.